Merhaba değerli Fenerbahçe alem, merhaba YouTube alem. Fenerbahçe'miz Ankaragücü karşısında galibiyeti kovalamak için sahaya çıktı ve 3 puan parolasıyla çıktık. Liderliğimiz devam etmeli. Galatasaray maçı öncesinde liderliğimizi pekiştirmemiz gerekiyor. Yarın Galatasaray Gaziantepspor maçı var. Evet, kadroyu genel anlamda beğenmedim. Yine Bonucci sakat, ben anlamadım. Bize gelen sakat baba. Yine Serdar Aziz'i izliyoruz. Ben gerçekten anlamadım. Bir Tadic yine her zaman olduğu gibi 11'de, Dzeko 11'de. Ben defansif orta sahayı teke düşürürse daha iyi olacağını söylemişim yayınlarda ama tabii İsmail Kartal'dan bir cesaret örneği beklemek çok saçma, doğru mu? Yine klasik Dzeko sadece bir İrfan Can Kahveci'yi kesip Tadic Cengiz değişikliği yapmış. Umarım Samsunspor gibi zorlanmayız. Umarım hoca erken değişiklikleri yapar diyelim ve haydi Fenerbahçe 3 puanı alalım diyelim. Tepki videosuna geçelim. Çık!
Uzun mesafeli pas. İlk saniyeler.
Çık! Çık!
Livakovic. Doğru Sifas. Livakovic çıktı. Yerde kaldı. Gözen hakemde penaltı. Penaltı.
Ya abi niye çıkıyorsun ya?
Livakovic'in müdahalesi penaltı.
Niye çıkıyorsun ya? Niye çıkıyorsun?
Ankaragücü penaltı kazandı. Dakika 12.
Niye çıkıyorsun? Ya niye çıkıyorsun ya? Oradan gol mü atacak o adam? Niye çıkıyorsun? Daraçı.
Pozisyonu izleyeceğiz.
Ya niye çıkıyorsun?
Sifas görüntüde işte yaşananlar.
Offside yok.
Böyle hareketlendi Renaldo Sifas.
Ya niye çıkıyorsun?
Livakovic'le mücadelesi.
Niye çıkıyorsun? Hadi çıktım, bu ne?
Gözen hakemin Cihan Aydın'a ve penaltı noktasını gösterdi.
Ya ben bu kalecileri anlamıyorum baba. Bu kadar dar açıdan niye çıkarsın ya?
Öne geçme şansı Ankaragücü için.
Yazık ya. Zaten hoca korkak. Zaten İsmail Kartal korkak.
Elinde tutan şu anda
Tek defansif oynayacağına, çift forvet oynayacağına hala tek forvet oynuyoruz.
Tolga Ciğerci. Penaltı noktasına yakın Ali Sowe'da görüyorum.
Korkuyor. Al. Şimdi 55'te, 60'ta, 70'te çift forvete dönmeni bekleyelim İsmail Kartal. Korkaksın İsmail Kartal.
Cihan Aydın Dominik Livakovic'in yanına gitti.
Korkaksın İsmail Kartal.
İşaret geldi. Tolga. Tolga geliyor. Tolga top ağlarda gol. Top ağlarda Ankaragücü 1-0 önde. 13. dakika penaltı golü Tolga Ciğerci.
Ya şaka gibi ya.
Bu arada
Kavga çıktı. Şaka gibi.
gol sevincinin ardından orada iki takım oyuncuları
Bu da bizim eski oyuncu. Bize gelenler şov yapıyor. Ben anlamadım.
bir tartışma yaşanıyor o bölgede.
Deniz Türüç, Tolga Ciğerci. Ha, şaka gibi. Ama yani yanlış bir çıkış.
Soluna doğru hamle yaptı Livakovic.
Yok baba yok.
Ters köşe.
Yani çift forvetle çıkmak bu kadar mı zor İsmail Kartal?
İstanbulspor maçında da penaltıdan gol. Radakovic ikinci hamle.
Tehlike sürüyor ceza alanında karambol.
Vur lan!
Şut savadan sekti. Ceza alanı içinde Fenerbahçe içeri geldi.
Ya abi Allah belasını vermesin ya.
Sipas.
Ya abicim adamlar 6-7 tane defans yapıyor, Dzeko tek başına ya.
Adan önce Djiku.
Gör artık şunu, gör. Adamlar 7 kişi 8 kişi defans yapıyor. Dzeko zaten ağır. 7 kişinin arasında bir tane Dzeko var ya. Ya şu çift forvete geçme İsmail Kartal.
Serdar Aziz.
Ya sen nasıl bir adamsın ya.
Cengiz'e döndü. Cengiz Ünder sokuluyor ceza alanına.
Vur.
Cengiz sıyrıldı. Verdi pasını. Tekrar Cengiz üstten out. Cengiz Ünder.
Ya yok abi yok. Kutsal 70'e 50'yi bekleriz.
İyi bir açıdan vurdu Cengiz.
60'ı bekleyeceğiz.
Farklı şekilde üstten out.
Adamlar 6-7 kişi defans yapıyor. Bak Dzeko tek başına ve ağır kalıyor.
Az önce Livakovic topu uzaklaştırması. Kronic'ten seken top. Mert Müldür. Cengiz Ünder. O gönderiyor içeriye doğru gol.
Vur!
Topu ağlara gol.
Gol!
Cengiz Ünder.
Bu kadar! Bu kadar!
Cengiz Ünder 1-1.
Bu kadar! Bu kadar! Bu kadar!
22 dakika. Ankaragücü'nün gol sevinci 7 dakika sürüyor.
Cengiz Ünder!
Cengiz attı.
Çok iyi. Bonucci! Bonucci neler yapıyorsun? Çok iyi dakikada reaksiyon geldi.
Fenerbahçe'nin yedek futbolcuları da sahanın içine girdi.
8 kişi defans yapıyorlar.
Gol sevincini yaşamak için.
8-9 kişi defans yapıyorlar. Çok iyi dakikada reaksiyon geldi Cengiz Ünder.
İşte Cengiz böyle ortalıyor. Top kaleye yöneliyor.
O nasıl gol?
Ve 1-1 buluyor Fenerbahçe.
Sanki orta yapmış gibi.
Cengiz Ünder. 6. golü Süper Lig'de.
Çok iyi dakikada reaksiyon geldi. Çok iyi dakikada reaksiyonumuz geldi.
Daha önce attığı 5 golün 4'ünü İstanbulspor maçında atmıştı.
Çok iyi dakikada karşılık geldi. İsmail Kartal çift forvete dön İsmail.
Cengiz Ünder imzalı golle şimdi maça bir kez daha denge geldi.
Çalıştır saksıyı İsmail. Çalıştır.
Oyun topu kaybetti Ali Sowe. Şimdi Cengiz verdi pasını. Ceza Dzeko son anda Bahadır.
Vur.
Bahadır ayağıyla kurtardı. Atak devam ediyor.
Ya Dzeko ne yapıyorsun sen Dzeko?
Edin Dzeko.
Ya bu Dzeko ne yapıyorsun ya? Bunu atamıyorsan neyi atacaksın ya?
Atak devam ediyor. Ceza alanında tehlike sürüyor. Dušan Tadić vurdu.
Vur. Vur.
Savadan döndü. Şut gol. Top ağlara gitti gol. Fenerbahçe 1-0'dan 2-1'i buluyor. Yine Cengiz sahnede.
Cengiz! Cengiz!
Cengiz Ünder.
Cengiz! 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 Dzeko! Toparla kendini Dzeko!
2. dakika Cengiz Ünder.
Toparla kendini Edin Dzeko! Bu kadar! Ya bunu atamıyorsan neyi atacaksın sen Edin Dzeko ya?
Dzeko'nun hamlesi.
Şu klas asisti mahvetti.
Topu kaybetti. Sipas.
Karşı karşıya.
Sonrasında Edin Dzeko. Büyük fırsat ama ilk anda Bahadır'ı geçemedi.
Yine Cengiz. 14 milyon euro çöp diyenlere gelsin.
Atak devam etti. Ceza alanı içinde Edin Dzeko. Dušan Tadić savunmadan dönen top ve ceza alanı içinde gol vuruşu yine Cengiz Ünder'den.
Güzel. Çok güzel. Yine şans bizden yana, Cengiz'in önüne düştü. Şans.
İşte savunmadan
Ama Edin Dzeko toparla kendini. Bu golleri atacaksın Edin Dzeko.
Etti. Açı buldu. Kaleye baktı. Şut şansı. Morutan direkten döndü. Süper vurdu Morutan. Üst direkten döndü.
Bu ne lan, nasıl bir iyi vurdu ha, helal olsun Morutan. Vallahi iyi şuttu.
Ankaragücü'nün
Çok tehlikeli geldiler.
çok yaklaştı.
Ya uzaklaştır şunu.
Hata devam ettiriyor şimdi Morutan. İkili mücadele. Cihan Aydın'da gözler o bölgede. Djiku. Kanattaki boşluğa doğru iyi bir pas gönderdi. Şimdi Dušan Tadic. Tadic kaleci mükemmel uzandı.
Bu ne ya?
Harika bir şut. Bahadır'dan olağanüstü bir kurtarış.
Bu ne ya? Abi bizim rakip kaleciler panter.
Bir orta şansı daha.
Başka takımların rakip kalecileri pembe panter. Bu nasıl bir kurtarış ya Bahadır?
İsmail. Şimdi Tadic'ten aldı.
Bu ne ya?
Ferdi.
Haydi haydi haydi.
Tadic. Yeniden Ferdi'ye. Ferdi sokuldu. Ferdi kaleye baktı. Ferdi vurdu. Son anda Bahadır yine. Yine Bahadır.
Ne oluyor ya?
Farkın açılmasını bu bölümde engelliyor. Bahadır.
Bahadır'a bak. Ben anlamıyorum abi bizim
Attığı köşede Ferdi'nin şutunda.
bize gelen kaleciler panter, rakiplerimizin kalecileri pembe panter.
Böyle kurtardı Bahadır.
Hadi hadi geliyor.
Devam ediyor. İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Trendyol Süper Lig.
Evet, ilk yarı bitti. Çok iyi oynadık. Bir tane saçma sapan bir penaltıdan öne geçen bir Ankaragücü ve akabinde Cengiz'in vermiş olduğu reaksiyon, takımın vermiş olduğu reaksiyon gerçekten muazzamdı. Ama ben yine söylüyorum, Batshuayi zamanı. Dzeko haftalardır düşüşte. Yine bir eskaza gol yersek aman diyeyim Samsun gibi olmasın. Batshuayi ya çift forvet ya Batshuayi tek başına ya da çift forvet, Tadic'i de 65-70'e çıkarıp King Emre Mor ya da Lincoln'u sola çekmesi lazım. Hadi ikinci yarıya geçelim. Evet beyler, hadi diyoruz, ikinci yarı başlıyor. Tekrar ediyorum, Batshuayi'nin girmesi lazım. Batshuayi'nin girmesi lazım. Haydi ikinci yarı beyler. Goller devam etsin.
Sol kanada Tadic, tekrar İsmail. Ceza alanı içinde çevirdi.
Vur!
Pozisyonu savunmadan döndü. Dzeko vurdu. Savunmadan döndü. İkinci hamle.
Ya Dzeko sen ne yapıyorsun Dzeko?
Dzeko ikilisi. Baskı devam ediyor.
Ya çıkar şu Dzeko'yu ya.
Bu baskı sonrasında çıkamadı.
Ya çıkar şu Dzeko'yu. Yeter be.
Yeniden Ferdi pas bekliyor.
Abi biz bunları ararız. Bak hocam biz bunları ararız. 3 oldu 3.
Kullanıldı. Ceza alanı üzeri. Szymański çevirdi. Kalecinin üzerine.
Ya şu Batshuayi'yi al be hocam.
Bahadır çok Hızlı.
Ya çok kaçırıyoruz baba.
Çok hızlı bir pas.
Çok kaçırıyoruz yine.
Pedrinho havalandırdığı noktada takım arkadaşı yok. Kafayla dokunuş şimdi. Emre Mor aldı topu gidiyor şimdi.
Yürü Emre!
Emre Mor ceza alana girdi. Kaleye çıktı.
Vur!
Emre, Bahadır, kale boş.
Vur lan!
Top kendisinde vurdu savunma.
Lan Emre at şunu, at şunu Emre Mor!
Pozisyon. Atakan dönen top Dušan Tadić.
Ulan Emre!
Sebastian Szymański orta uzak bölge. Gelişine son anda Bahadır. Son anda
Ulan bu nasıl kaleci? Bu nasıl kaleci?
Son anlarda müthiş pozisyonlar.
Bu nasıl kaleci ya?
Szymański çıkıyor bu arada.
Neler çıkardın sen bugün?
Gelecek.
Ya Emre Mor sen ne yaptın ya? Şu Emre Mor'u biraz daha erken al be kardeşim.
Kullanamadı.
Şu Emre Mor'u biraz daha erken al da fişi çekseydik ya.
Bahadırlık çıktı.
Yok baba yok.
İlk anda gole
Şu 25-30 dakikadır bizi boşuna bu kadar sinirlendiriyorsun İsmail Kartal. Şu hamle oyuncularını erken al. Batshuayi, Emre Mor, Lincoln. Kendi kendimizi zora sokuyoruz ya. Hala Mert Hakan Yandaş'ı sokuyorsun. Ne var bu Mert Hakan Yandaş'ta? Tipe bak. Bir de taktik veriyor. Sen kimsin taktik veriyorsun?
Hakan sağda. 90 artı 3'teyiz.
Uyuz oldum hala Mert Hakan Yandaş ya. Kadro dışı beklediğim adam taktik veriyor ya. Yeter ya. Kendi kendimizi zora sokuyoruz ya.
Köşe gönderine gitti.
Ha.
Rakibine.
Rakibe verdi. Mert Hakan girer girmez rakibe verdi topu. Girer girmez rakibe verdi topu. Mert Hakan Yandaş.
Batshuayi topa dokunmuştu. Mert Hakan. İşte
Bitir ya. Bitirsene.
maç bitiyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe kazanıyor. Fenerbahçe zirve yarışında hata yapmıyor. Fenerbahçe 2, Ankaragücü 1, 90 dakikanın sonucu.
Arkadaşlar öldük öldük dirildik ya. Ya şu Batshuayi ile Emre Mor'u biraz daha erken almış olsa inanın bunları yaşamayacağız. Bakın inanın bunları yaşamayacağız. Dzeko Seydan varsa çift forvet yap kardeşim. Ama şu Batshuayi'yi erken al. Emre Mor'u erken al. Adamlar 10 dakikada 15 dakikada neler yaptı ya. O kadar zor pozisyonda Batshuayi'nin vurması bile mucize. Helal olsun Batshuayi, artık şu forma adaletini iyi yap ya İsmail Kartal. Neyse arkadaşlar, zor da olsa kazandık. Tebrik ediyoruz takımımızı. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olalım ve like atalım. Bu arada İsmail Kartal Emre Mor'a <laughs> kafasına vurdu. Evet beyler, katıl butonuyla da YouTube kanalımızda katılıp desteklerseniz çok çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Yarın da arkadaşlar Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. O tepki videosu da gelecek, kanalımızda olacak. Haydi arkadaşlar, görüşmek üzere.